Ya onu kurtaramazsam?
Biz arasında bilmediğim bir şey mi oldu?
Aşık oldum. Yetiştim.
İyi misin?
Ya bir şey ters giderse?
Halef dizisi yeni bölüm, dengeler altüst oluyor. Halef dizisinin yeni bölümünde tüm taşlar yerinden oynayacak ve karakterlerin aldığı kararlar konağın kaderini tamamen değiştirecek. Serhat artık geri dönüşü olmayan bir yola girerek seçimini yapmak zorunda kalacak. Bu kez Yıldız'dan yana duracak ve onu sahiplenerek herkesin beklediği o büyük yakınlaşmaların fitilini ateşleyecek. Serhat ile Yıldız arasında uzun zamandır hissedilen ama bir türlü açılamayan duygular nihayet görünür hale gelirken, ikilinin ilişkisi dizide yepyeni bir heyecan yaratacak. Öte yandan Melek'le Yıldız'ın yıllardır gizlenen kardeşlik bağı artık herkesin önüne düşecek. Bu gerçeğin ortaya çıkması özellikle Yıldız için hem büyük bir yıkım hem de yeni bir başlangıcın kapılarını açacak. Melek'in bu süreçte nasıl bir tutum sergileyeceği ise bölümün en merak edilen detaylarından biri olacak. Konağın diğer tarafında ise Akif ve Nida cephesinde sular durulmayacak. Aşır, ikilinin ilişkisini öğrenince ortalık tamamen karışacak. Aşır'ın vereceği tepkiler hem Akif'i hem Nida'yı köşeye sıkıştırırken bu üçlü arasında yaşanacak hesaplaşmalar yeni bölümün tansiyonunu iyice yükseltecek. Halef'in yeni bölümü aşkın, kıskançlığın, itirafların ve sırların patladığı bir bölüm olacak. İzleyici her sahnede nefesini tutmaya hazır olsun.